Clouds roll.
Herkese merhaba arkadaşlar, MTS'in yaşayan Maktalan bugün sizlerle Survival Games oynuyorum arkadaşlar. Valesant Üniversite adlı map'teyiz, Uniocraft adlı map'teyiz arkadaşlar. <clears throat> Rotam yok, direkt ortaya gideceğim. A binası var gerçi, rotam var. Aa, arkasında dolmuş, ona gidiyorum. Oyun ilk gibi drop yiyor, FPS'im oha 30 mu? Yuh, ne oluyor lan? Beyler ben onu biraz sonra düzeltirim. Sıkıntı yok. Abi şu an FPS'im çok kötü ama ya, ben böyle nasıl oynayayım? 30 FPS alıyorum. İnanılmaz ki böyle. Ben ne yapacaktım lan? Buralarda chestler var. Oltanı ver bebek. Oltanı ver. Oltanı ver. Oltanı ver. Oltanı ver. Üst kata çıkmam lazım. Oltanı ver. Oltanı ver. Oltanı ver. Abi laga bak ya. Evet, ve bu arada FPS'im düzeldi. Beyler. Sen gel buraya. Ha tamam. Hemen bir envanter düzeni. Bundan şuradaki şeyleri aldı. Alamamış. Buraya gel ulan. Abi niye kimsenin kılıcı yok? Şuraya gideyim ya. Değil, dur. Şöyle şöyle gidiyorduk. Buradan dönüyorduk böyle. Heh. Ve baş. Ve adam almış. Demek ki bir tane plan set var aramızda. Ve o adam beni öldürecek.
Belki de full iron değildir, bilemeyeceğim. Ama armor'u iyi olduğunu düşünüyorum. Ama benim oltam var. Fire Gaming. Abi adama vuramadım. Abi çok malım. Abi ben o adama nasıl vuramadım? Ha, hele şükür. Pek tattık. Sen diyelim. Ananı seveyim. Erdem. Erdem. Erdem yaktın beni Erdem. Onu da kestim lan. Abi ben 5 kişi falan kestim herhalde ya. Yanıyorum ama öleceğim.
You're my baby, through the bad nights to the bright days.
Abi!
Know that something good is waiting just around the corner.
Lan! Hacker! Abi görünmez. Ben bu videoyu atarım beyler. Adam görünmezdi. Sen nesin lan? Ha bu şeymiş. Abi adam görünmezdi lan. Ay beyler, bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Adam görünmezdi. Ben de bu videoyu atarım. Oha bunlar ne lan? Kapat şunu. Ben bu videoyu atarım. Bu da yeni skin. Hey. Neyse. O kadar adam kestim ve görünmez adam gelip beni kesti abi. Ben böyle işi söverim. Map'in dışına çıktım. Gezelim biraz. Evet arkadaşlar. <coughs> Bir videoda daha beraberdik. Bu arada FPS'im F3 yapamıyorum ama şu an söyleyeyim size 130, 140, 150. Ciddi bende gözüküyor yani. Söylemek istedim. Bunlar ne lan? Şu an 190'a düştü. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gördüğünüz adam hayaletti. O yüzden öldüm. Yoksa gene keserdim lan ben o adamı. Kimdi lan o beni kesen? Yani Florine. Nerede o ya? Next page. Next page. Enter yap lan. Next page. Abi bunlar da team işte, al. Abi bunlar da team, bakın yani nasıl, ben nasıl bir şey dönüyorum. Onu kessem. Ha şuydu. Neydi la Eber. Teleport to player. Bakın şuydu, görünmezdi. Görünmez olmasa ben bu adamı rahat alırdım. Yani benim armorum bundan daha kötü olabilirdi ama ben bunu rekt atardım. Çok mal oynuyor çünkü. Malsın sen. Mal. Gerizekalı. Burada chest yok, gerizekalı aslında vardı. Mal. Angut. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir videoda daha beraberdik.